İran Başkanı Hakkı Uygur bizimle birlikte. Hakkı Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Merve Hanım. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar dilerim size. Malum İsfahan kentindeki bu insansız hava aracıyla düzenlenen saldırı yankıları devam ediyor. Zira mühimmat üretim tesisiydi burası ve elbette ki İsrail işaret edildi. Özellikle de Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Amerika Birleşik Devletleri peş peşe açıklamalarda bulunmuştu. İsmi verilmeyen bir Amerikalı yetkiliye dayandırıldı açıklama. Washington'ın bu saldırıyla ilgisi yok denildi. Ardından da Amerikan basını İsrail'i işaret etti. Saldırıyı İsrail düzenledi diye bir haber kaleme almıştı. Tabii tüm bunları değerlendireceğiz, konuşacağız ama bir yandan da şunu hatırlatalım Hakkı Bey. Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken İsrail'e bir ziyaret gerçekleştirmişti. Tabii bu saldırının arkasında kim var? Mossad'dan bahsetmek mümkün mü? Buyurun.
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi İsfahan'a yapılan bu saldırının arkasında kim olduğuna dair çeşitli spekülasyonlar var. Ama olayı biraz sadeleştirelim, daha basit hale getirelim. İran açısından bakacak olursak İsrail ya da Amerika'nın bu saldırının arkasında olup olmaması çok önemli değil. İran çünkü hangisi olursa olsun bunları tek bir cephe olarak görüyor. İkisini aynı cephe olarak kabul ediyor. Nitekim aslında olayların gelişimine de bakarsanız gerek İran ve Amerika arasındaki nükleer müzakerelerin tıkanması, Amerikan baskısının artması, gerekse de Filistin'de son dönemde Kudüs'te özellikle geçtiğimiz hafta İsraillere yapılan saldırıların arkasından İran'a bir saldırı veya herhangi bir şekilde mesaj verileceğine dair bir beklenti vardı.
Evet.
Bu mesajlardan birisi Tahran'ı ziyaret eden Katar Dışişleri Bakanı tarafından götürüldü. Sözlü bir İran'a yönelik bir talep de Amerika'nın isteğiydi. İkincisi de aynı eş zamanlı olarak aynı gün İsfahan'da ve başka şehirlerde bir takım ufak saldırılar vardı.
Evet.
Bu saldırıların ölçeğine bakacak olursak aslında böyle hani büyük saldırılar değil, bir yerlere havaya uçurma, çok büyük zarar verme, birçok ölü veya büyük tesis patlamaları değil. Burada sembolik önemi olduğu öne çıkıyor. Ne bu sembolik önem? Son dönemlerde az önce de bahsettiğim gibi olayın arka planında aslında İran ve Amerika arasında artan bir gerginlik var.
Evet.
Amerika'nın son dönemde Irak üzerinden İran'ı sıkıştırma hamlesi var. Özellikle biliyorsunuz Irak üzerinden İran'a ciddi döviz kaçakçılığı yapıyordu. Amerika bunu engellemek için Irak bankalarını yaptırım listesine aldı. Bu durum Irak'ta da İran'da da iki ülkede de doların tekrar ciddi seviyede artış göstermesine yol açtı.
Evet.
Yine Amerikan basınında Birleşik Arap Emirlikleri'ne ve Türkiye'ye Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan heyetler geleceğini gösteriyor. Yani hem Amerika'nın hem İsrail'in İran'ı sıkıştırmak için sebepleri var. Buna tabii ki İran'ın Ukrayna Savaşı'na müdahalesini de eklemek gerekiyor.
Çünkü eğer açıklandığı gibi bu saldırı yapılan merkezler İran'ın SİHA veya balistik füze tesisleri ise bunların son dönemde Ukrayna Savaşı özelinde çok gündeme geldiğini biliyoruz.
Evet.
Hatta Ukraynalı bir yetkilinin biz sizi uyarmıştık, iyi oldu kabilinden bir tweet atması da Tahran'ı çok öfkelendirdi. Ukrayna'nın temsilcisi Tahran'da büyükelçiliğe çağrıldı.
Evet.
İran'da bir takım haber kanalları Ukrayna'yı tehdit eden, Ukrayna böyle yaparsa biz de resmen savaşa müdahil olmasak bile silah artışını arttırabiliriz tarzı uyarılar var. Dolayısıyla İran ve Batı arasındaki gerginlik yeni değil ama yeni olan şey bu gerginliğin artması. Bu gerginlik arttıkça, çözülemedikçe, diplomatik çözüm bulunmadığı müddetçe bu tür askeri saldırılar devam edecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Belki hatta daha büyük boyutlara da evrilebilir.
Evet, şimdi tabii Amerika saldırının faili olarak İsrail'i işaret etti ama siz de aslında açıklamanızın başında yani hangisi yaparsa yapsın İran için ortak düşman aslında İsrail ve Amerika ve ortaklıklarını da zaten biliyoruz. Neden böyle bir şey yaptı Amerika Birleşik Devletleri? Yani suçluluk psikolojisi savunmaya mı itti? Yoksa İsrail'i ön plana atıp arka tarafta, perde arkasında başka bir amaç mı vardı?
Biliyorsunuz bu saldırılar Amerikalı üst düzey yetkililer Tel Aviv'deyken gerçekleşti. Dolayısıyla burada bir koordinasyon olduğu konusunda hiçbir şüphe yok. Ama Amerika en son devrim muhafızlarını terör örgütü ilan etme meselesinde Avrupa Parlamentosu'nda olduğu gibi farklı aktörleri ön plana sürerek Biden yönetiminin, demokratların bakın biz sizle anlaşmayı istiyoruz, çok istiyoruz.
Evet.
Çünkü biz bu aynı yöntemi Obama döneminde de görmüştük. Çok olumlu söylemler kullanarak İran'ı bir şekilde masaya çekmeye çalışmıştı.
Evet.
Ancak siz buna cevap vermiyorsunuz. Yaklaşık bir yıl oldu. Ama bizim elimiz boş değil. Tabiri caizse iyi polis, kötü polis. Bakın Avrupa Birliği böyle artık onlar da size terörist demeye başladı. Veya İsrail'i zor tutuyoruz. Bir de biliyoruz İsrail'de hükümet değişik oldu. Netanyahu'nun liderliğinde çok radikal sağcı bir hükümet var. İran'a karşı görüşleri biliniyor.
Evet.
Dolayısıyla Biden yönetimi belki bunu da ön plana sürecek. Yani biz her ne kadar Robert Malley gibi İran'a çok sıcak bakan isimlerle bu müzakereleri yürütüyorsak da siz bu anlaşmaya gelmediğiniz müddetçe, tersine Ukrayna'da bölgesel konularda bize sorun çıkarmayı sürdürdüğünüz müddetçe bizim elimiz boş değil. Bunu İsrail üzerinden de biz yapabiliriz. Bakın biz yapmadık bunu, İsrail yaptı.
Evet.
Ama biliyoruz ki son tahlilde İran gibi büyük bir ülkeyle eğer askeri anlamda gerginlik yaşayacaksanız bunu Amerika'ya rağmen yapmanız çok mümkün değil. İsrail açısından söylüyorum.
Evet. Şimdi siz şundan bahsetmiştiniz. Saldırıların yapıldığı yerler hani sembolik önem taşıyor aslında. Çok büyük saldırılar değil dedik ama İran'a bir gözdağı söz konusu olabilir mi? Son dönemde zaten birçok savaş alanında İran'ın adı geçiyor. Bunu biliyoruz. Bir yandan uranyum zenginleştirme faaliyetlerine de devam ediyor ki bu hem Avrupa'nın hem Amerika'nın istemediği bir şey aslında. Burada biraz gözdağı vermek amaçlı yapılmış olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle bir gözdağı. Saldırının teknik boyutuna bakacak olursanız mini dronlarla yapıldı. Yani İran'ın içinden bu dronlar kaldırıldı ve bunların menzilinin çok kısa olduğunu da biliyoruz.
Hı hı. Evet.
5 kilometre, 10 kilometre belki menzili. Yani biz en hassas yerlerin yakınına kadar geldik. Buralarda insan gücümüz var, teçhizat gücümüz var. Bak şimdi o çatıya belki küçük bir drone'la saldırıyoruz ama eğer sen dediğimiz gibi ortak noktaya gelmezsek, çünkü şunun farkında Batı, özellikle Amerika, yani İran'la bir çatışma, tam ölçekli çatışma oldukça büyük zararlara yol açabilir.
Hı hı.
Batı açısından da böyle.
Elbette.
Dolayısıyla bu ilk plan değil. Ama İran'a bazen işte böyle kas göstermek gerekiyor tabiri caizse. Biz burayı vuruyoruz, başka yerlerde vururuz, daha büyükleriyle de vururuz ama bir şekilde gel.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki bir gözdağı ama bu hani istediği sonuca yol açar mı? Bu saldırılardan sonra İran geri adım atar mı? Yoksa devam eder mi? Bizim bildiğimiz İran refleksleri hala devam edecek olursa cevap vermez bu yaklaşım.
Evet.
Muhtemelen daha büyük bir ne diyelim gözdağı veya gövde gösterisi gerekir. İran'ın gerçekten artık yolun sonuna ulaştık. Biden yönetiminin sabrı tükendi.
Evet.
Eğer bu saatten sonra biz geri adım atmazsak ya İsrail ya Amerika ya birlikte, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ortak büyük bir tatbikat da düzenlediler ve İran'a saldırı için.
Evet, aslında onu hatırlatmak istiyordum ben de Hakkı Bey. Güzel bir noktaya geldiniz. O tatbikatta İsrail'in Eliyat üssünün simülasyonu hedef alınmıştı. Siz az önce onu açıklarken o aklıma geldi aslında. Bu da bir tesadüf değildi zaten.
Muhakkak, muhakkak yani dediğim gibi İran'a iki alternatifinde geçerli olabileceği gösteriliyor. Çünkü İran bir taraftan Uluslararası Atom Enerjisi de açıkladı. Ciddi oranda uranyum zenginleştirdi.
Hı hı.
Nükleer silahı çok yaklaşıyor. Biden yönetimi söylem değiştirdi. Geçtiğimiz hafta askeri seçenek dahil bütün opsiyonlar masa üstünde dedi.
Evet.
Bunu Amerika çok kullanmak istemiyor bu söylemi. Biden yönetimi de özellikle, çünkü çok kullanıldı zamanında ve İran'a karşı da askeri bir seçenek hiçbir zaman gerçekten gündeme gelmedi. Eğer Kasım Süleymani'nin öldürülmesini Trump döneminde dışarıda tutacak olursak.
Evet.
Dolayısıyla Amerika tekrar klasik yöntemlerden, gerek Umman üzerinden gerek Katar üzerinden giden müzakerelerden, Avrupa aracılığıyla yapılan müzakerelerden istediği sonucu alamadığı için, zaman daraldığı için, biliyoruz ki Amerikalı yetkililer sürekli artık nükleer anlaşma gündemimizde değil diyorlar.
Evet.
İran'ın işte içerideki bir takım gösterilerle ilgili gelişmeleri veya Ukrayna Savaşı'na müdahil olması bizim için çok daha önemli diyorlar ama biz hakikatte İran'la ilgili temel meselenin nükleer faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Çünkü İran bu seviyeye ulaşırsa, herhangi bir şekilde nükleer silahı elde ederse bu oyun değiştirici olacak. Biz her şeyi oturup baştan konuşacağız ki bunların başında da İsrail Dolayısıyla bunu bir şekilde diplomatik olarak çözmeye uğraşıyorlar ama çok kolay olmayacak.
Evet.
Özellikle Rusya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan uluslararası ortamda İran elinin daha güçlü ve Batı'nın daha zayıf bir pozisyonda olduğunu düşünüyor.
Evet. Son olarak şuna da değinmek istiyorum aslında. İşte suikastler, ajanlık faaliyetleri, bir yandan İran'daki protestolar, zaten ortam çok karmaşık durumda. İran ve İsrail arasındaki olaylar da malum. İşte suikastler düzenleniyor, ajanlık faaliyetleri var vesaire. Orta Doğu'da farklı pozisyonlara itilir mi bu iki ülkenin arasındaki gerilim ki aslında ezelden beri gerilimin olduğu da aşikar, ne dersiniz?
Yani bu gerilim zaten dediğiniz gibi inişli çıkışlı bir süreç izliyor. Zaman zaman İsrail'in operasyonlarını biliyoruz. Bunlar çoğunlukla Suriye'de, bazen Irak'ta, zaman zaman İran içinde sizin de değindiğiniz gibi suikastler, nükleer testlere saldırılar var.
Hı hı.
Ama bundan ileriye gitmiyor. Bu tabii şu anlama gelmiyor. Hiçbir zaman gitmeyecek. Sonuçta Amerika ve İsrail bu kadar büyük tatbikatlar yapıyorlarsa, bu kadar ayrıntılı hazırlıklar yapıyorlarsa muhakkak Z planı bile olsa bir opsiyon olarak bunu gündemde tutuyorlar.
Tabii. Hı hı.
Çünkü dediğim gibi ben iki ülkenin de İran'ın çok kolay bir şekilde nükleer silaha ulaşmasına izin vereceklerini düşünmüyorum.
Evet.
Ama oraya gidene kadar hem İsrail hem de Amerika İran'la doğrudan karşı karşıya gelmemek için elinden geleni yapacaklardır. Çünkü İran'ı da biliyoruz. Bölgede milis güçleri var. 100 binden fazla milis gücüne hükmediyor.
Evet.
Hizbullah'tan tutun Irak'taki milis örgütlerine kadar.
Hı hı.
Körfez'de çok ciddi gücü var. Drone ve balistik füze teknolojisi çok gelişmiş durumda. Asimetrik savaşta çeşitli kabiliyetleri var. Dolayısıyla İsrail ve Amerika'da askeri olarak doğrudan karşı karşıya gelmemek için elinden geleni yapacaktır.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Hakkı Bey, değerli katkılarınız için, vakit ayırıp eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler.